Küçük Efe, kırlı bir kasabada yıldızların en parlak göründüğü bir evde yaşıyordu. Etrafında oynayacak pek arkadaşı yoktu. Bu yüzden geceleri penceresinden gökyüzünü izleyerek hayallere dalardı. Bir gece odasının penceresinden içeri süzülen ay ışığı her zamankinden daha parlaktı. O anda bir şey fark etti. Ay ışığı yerde dans eden minik bir gölge oluşturuyordu ama odasında başka kimse yoktu. Merakla eğilip baktığında gölgenin şekil değiştirdiğini ve küçük bir çocuk figürüne dönüştüğünü gördü. Efe gözlerini ovuşturdu. "Sen de kimsin?" diye fısıldadı. "Ben ay ışığı," dedi gölge. "Ben yalnız çocukların arkadaşıyım. Onların hayallerini dinlerim, oyun oynarım, onları neşelendiririm." Efe önce biraz çekindi ama sonra heyecanlandı. "Gerçekten mi?" diye sordu. "O zaman birlikte oynayabilir miyiz?" Ay ışığı gülümsedi ve o gece boyunca birlikte oyunlar oynadılar. Yere yıldız şekilleri çizdiler, gölgelerden hayvan figürleri yaparak hikayeler uydurdular. Efe uzun zamandır hiç bu kadar mutlu olmamıştı. Her gece ay ışığı yeniden geldi. Bazen gökyüzünden bulutlara yolculuk ettiler, bazen de düş dünyasında koca şatolar inşa ettiler. Efe artık yalnız hissetmiyordu. Ama bir gün ay ışığı ona bir şey söyledi. "Efe, dostluk sadece gölgelerle kurulmaz. Gerçek dünyada da arkadaşlar edinmelisin. Beni her zaman hatırlayabilirsin ama dışarı çıkıp diğer çocuklarla oynamalısın." Efe düşündü. Aslında kasabanın parkında oynayan çocukları hep uzaktan izlerdi ama yanlarına gitmeye çekinirdi. Ertesi gün cesaretini topladı ve dışarı çıktı. Önce biraz utangaç davrandı ama sonra bir çocuğun topunu yakaladı ve ona geri verdi. Çocuk gülümseyerek "Beraber oynayalım mı?" diye sordu. O an Efe'nin içi sıcacık oldu. Artık Efe'nin parkta arkadaşları vardı. Ama her gece ay ışığını unutmadan ona teşekkür etti. O olmasaydı cesaretini toplayıp arkadaş edinemeyeceğini biliyordu. Ve Efe anladı ki dostluk sadece hayallerde değil, gerçek dünyada da büyülü bir şeydi. Eğer videolarımı beğendiyseniz ve daha fazla hikaye dinlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yeni videoları kaçırmamak için bildirim zilini açabilirsiniz. Destekleriniz benim için çok önemli. Beğeni ve yorumlarınızla bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.